Selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez viewport navigasyonunu, temel nesnelerin oluşturulmasını ve transform araçlarının kullanımını göreceğiz. Şimdi öncelikle önümdeki 4 ekrandan bir tanesini sahnemi perspektif açıdan görebilmek için Alt W'ye basarak izole ediyorum. Bunu yaptıktan sonra öğrenmemiz gereken 3 tane temel navigasyon komutumuz var. Bunlar yaklaştırıp uzaklaştırmak, kamerayı tutup hareket ettirmek ve herhangi bir objenin etrafında dönmek, orbit etmek. Yaklaştırıp uzaklaştırmak için mouse'umuzun scroll tuşunu kullanabiliyoruz. Aslında çok kolay bir mantıkta. Bu şekilde scroll tuşunu yukarıya doğru itip yaklaşıyorum, geriye doğru çekip uzaklaşıyorum. Aynı zamanda eğer daha ölçülü ve daha minik adımlarla yaklaşıp uzaklaşmak istiyorsak aynı işlemi alt tuşuna basarak yapabiliyoruz. Bu şekilde steplerin sayısı artmış oluyor. Eğer ki kamerayı tutup bu şekilde hareket ettirmek istiyorsak, sahneyi pan etmek istiyorsak mouse'un scroll tuşuna bu kez basıyoruz. Ve ben mouse'a basmayı bırakana kadar aynı pan hareketini devam ettirdiğini görüyorum. Eğer ki herhangi bir objenin etrafında ya da direkt viewport sahnesinin etrafında dönmek istiyorsam aynı işlemi bu kez alt tuşuna basarak yapıyorum. Hem alta basıyorum hem de mouse'un scroll tuşuna basıyorum. Dolayısıyla sahnenin etrafında dönmüş oluyorum. Bizim 3 temel viewport navigasyonumuz bu şekilde oluyor. Şimdi nesne oluşturup bunların üzerinde yine aynı komutları deneyelim. Ve aynı zamanda nesnelerin de hareketlerine biraz odaklanalım. Çünkü şu anda biz yalnızca baktığımız ekrana bakan kamerayı hareket ettiriyorken aynı zamanda objeleri de hareket ettirmek durumunda kalacağız. Onları da şu şekilde yapıyoruz. Şimdi öncelikle sağ üst taraftaki artı sembolüne basıp buradan standart primitifleri seçiyorum. Ve herhangi bir objeyi seçiyorum. Siz dilediğinizi tabii ki seçebilirsiniz. İşte örneğin bir box çizerek başlayalım. Şimdi bunu şu şekilde göstereyim. Buradaki herhangi bir objeyi seçtiğiniz andan itibaren, örnek veriyorum yine box'ı seçelim. Bir noktaya tıklarım ve tıkladığım noktadan itibaren mouse'umun sol kliğini bırakmadan bir köşegen çizerim. Bu köşegen benim objemin hem y ekseni üzerindeki hem de x ekseni üzerindeki uzunluklarını belirler. Bu köşegeni istediğim bir yerde bıraktığım andan itibaren artık objenin yüksekliğini belirlemeye başlarım. Yüksek ihtimalle sizde bu length segmentlarından bir tanesi şu şekilde gözüküyor olacak. Ben bunu daha önceden ayarladığım için böyle durdu. Segmentlerin ne demek olduğunu aslında modellemenin içine girdiğimizde çok daha iyi öğreneceğiz. O yüzden şimdilik üstü kapalı geçiyorum. Bu segmentler modelimizi kendi içinde farklı alanlara ayırmamıza yararlar.
Aynı zamanda hazır buraya gelmişken şunun da üzerine geçelim. Objemizi bu şekilde create ettikten sonra bu sağ üst tarafta gördüğünüz parametreler bölümüne, modify bölümüne girersek eğer, burada objenin kendi hazır parametrelerine yine ulaşım sağlayabiliyoruz. Ve buradan objenin büyüklüğünü en başında nasıl çizmiş olursak olalım bu şekilde gelip değiştirebiliyoruz. İstersem kendim şu sağ taraftaki ok çubuklarından basılı tutarak da yapabilirim kolaylıkla. Şimdi bunları da gördükten sonra objemi az önce oluşturdum. Objemi oluşturduğum andan itibaren eğer ki W'ye basarsam objemi bu şekilde çıkan pivot noktasından istediğim yere sürükleyebiliyorum. Aynı zamanda tek bir eksene sabit kalmak zorunda değilim. İki ekseni bir anda tutup bu şekilde de sürükleyebiliyorum. Aynısını tabii ki Z ve X eksenleri, Z ve Y eksenleri için de yapabiliyorum. E tuşuna basarsam eğer objeyi dilediğim gibi orbit edebiliyorum. Kendi etrafında döndürebiliyorum. R tuşuna basarsam da scale edebiliyorum. Ve tahmin edersiniz ki W tuşuna bastığımda tek bir eksene takılı kalmak zorunda değildim. İki ekseni birden de kullanabiliyordum. Aynı hikaye rotation ve scale için de geçerli. Yine yalnızca iki eksende büyütüp küçültebiliyorum objemi. R tuşuna basıp yine iki eksende bu şekilde büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yine scale'in farklı modları var. Onların içinde de oynamalar yapabilirsiniz. R'ye tekrar tekrar basarsanız farklı modlarını göreceksiniz. Bunları dedikten sonra aynı işlemleri hemen farklı bir modelin üzerinden yeniden görelim. Örnek veriyorum, bu kez bir silindir çizelim. İlk başında gördüğünüz gibi yarıçapını belirliyorum. Daha sonra yüksekliğini belirliyorum. Burada segmentlarıyla bildiğimiz üzere artık oynayabiliyorum. Yüzeyleriyle yine oynayabiliyorum. Bakın. Bu etrafta gördüğünüz yüzeylerin sayısını Top View'e geçmek için bu arada T tuşuna basıp kendimi Top View ekranına kilitliyorum. Daha sonra F3 tuşuna basıp Wireframe modundan çıkıyorum. Wireframe modu nedir? Objenin üzerinde göreceğimiz şu segmentlerin yalnızca çizgi halinde gözüküp yüzeylerin içinde bulunmadığı moddur. Bu şekilde objeyi daha iyi ön izleyebiliriz. F3'e basıp wireframe modundan çıkıyorum. F4'e basıp çizgileri yüzeylerin üzerine ekliyorum.
Şimdi yeniden T'ye basıp tam olarak Top View ekranına geçiyorum. Bildiğimiz üzere P'ye basıp, pırasanın P'si tuşuna basıp yeniden perspektif moda geçiş yapabiliyorum. Şimdi T'ye basalım tekrar. En son bu kenardaki yüzeylerin sayısını 95 yapmışız. Göreceksiniz bu sayıyı ne kadar azaltırsam objenin çözünürlüğü o kadar düşecek. Ne kadar arttırırsam da o kadar yükseltecek. Bunun hepsini siz yine deneme yanılma yoluyla tabii ki keşfediyor olursunuz zamanla. Objemi oluşturduktan sonra ve parametrelerini istediğim gibi girdikten sonra W tuşuna basıp objeyi az önce üzerinden geçtiğimiz gibi hareket ettirebiliyor olacağız. Yine daha sonradan eğer ki üzerinde bir şeyleri değiştirmek istersek eğer objenin parametrelerinden aynı işlemi burada tekrarlayabileceğiz. Bir sonraki derste artık Editable Poly'e giriş yapmış olacağız ve bu objeleri yalnızca parametrelerine bağlı kalmayıp daha sonradan kendimizi nasıl değiştirebiliriz, ona biraz girmeye başlayacağız. Ve tabii ki yine klasik hatırlatmalar, abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızın hepsini illaki okuyacağım ve benim motivasyonum için çok değerliler diyelim ve sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.